Burada bir, yani Adnan Oktar ismini duyuyoruz ya, burada hani bağlantıyı anlattın ama yeni görüntülerimiz de var galiba, değil mi Can?
Evet.
Ne anlatıyor o görüntüler? Ekranlara da gelecek şimdi, editörümüz Onur Dalar getirecek. E, ne anlatıyor bu görüntüler bize?
Ee, Adnan Oktar e, binlerce yıl hapis cezası aldı. Silahlı suç örgütü kurmak, yönetmek, e, istismar.
Evet, on bin yıldan fazla.
E, Adnan Oktar'la birlikte çok sayıda sanık da bu cezaları aldı. Şimdi e, iki gün önce bir hapis cezası daha çıktı Adnan Oktar ve beraberinde on iki kişiye.
Silah kanunu muhalefet.
Sil, evet. E, ve e, şimdi ekranlarımızda görüyoruz. E, bu silahlar e, kimisi taşıma ruhsatı olan silahlar ama e, Adnan Oktar'ın evinden çıktı. Biraz sonra ekrana gelecek yine. E, Adnan Oktar e, neyle meşhur? A dokuz T V'deki o yayınlarıyla meşhur. E, yayını yaptığı yerde önünde tabletlerin olduğu e, bir masa var.
Hı hı.
E, şimdi göreceğiz. E, o masanın üstünde bile silahlar var. Bu görüntüler Adnan Oktar Silahlı Suç Örgütü'ne yapılan iki bin on sekiz tarihli operasyondan.
Hı hı.
Yani e, ilk kez K R T ekranlarında görüyoruz. E, evden çok sayıda.
Bu o çekimin yapıldığı oda mı? Can, hani bizim televizyonda o ekranda gördüğümüz o ev.
Bu Kandilli'deki o ev. E, biraz sonra göreceğiz. E, o görüntülerde e, Adnan Oktar'ın çekiminin yapıldığı stüdyo. Yani aynı zamanda işte o e, villanın e, salonunda bulunan stüdyoda e, Adnan Oktar'ın bizzat e, oturduğu masanın hemen yanında e, çok sayıda silah ve e, mühimmata rastlanıyor.
Hı hı. Yani o çekim sırasında da mı bunlar orada bulunuyormuş? Bu, bunu mu demek istiyorsun yoksa?
Bu, bu mümkün. Yani çünkü biz ön tarafını görmüyorduk.
Hı hı.
Tabletlerle, bilgisayar ekranlarıyla e, kapalı bir yer ve hemen orada silahların bulunması e, bir, bir işaret veriyor bize.
Zaten bizim izlediğimiz bu belgeselde e, şu vardı ya, o kadınların nasıl e, tehditle orada tutuldukları hakikaten ilginç bir gelişme. İlk kez K R T ekranlarında izle, izliyorsunuz efendim. Adnan Oktar'ın evinden çıkan e, silahlar dosyaya girdi. Silah kanununa muhalefetten bir dört yıl daha aldılar. Zaten ömür boyu çekeceği bir ceza var, on bir yıldan fazla. Şimdi Can Bursalı bu görüntülere ulaştı. Bu görüntüleri izlemektesiniz. E, ilk kez K R T ekranlarında. Evet, var mı bunda kaçırdığımız bir şey, bir ayrıntı? Çünkü bir de tahmince haberin var. Ee, o diğer habere de geçelim istiyorum.
Yani burada e, şu detayı atlamamak gerekiyor. Bir evden neredeyse e, belki de bir karakolda olmayacak kadar silah ve mühimmat çıkıyor.
Hı hı.
E, Adnan Oktar e, dosyasında evet istismarı konuştuk. E, bir örgüt yapılanmasından bahsettik ama e, bu kadar silahın çıktığı bir evin e, Sadece bir silahlı suç örgütü olarak e, düşünülmesi biraz e, belki de dosyada eksik bırakılan şeylerin olduğunu bize anlatabilir. Çünkü e, Adnan Oktar örgütünün emniyete ve yargıya sızdığına dair de çok sayıda haber yaptık, haberleri okuduk.
Hı hı. Yani şu an mesela Adnan Oktar, işte bu örgütün yöneticileri e, içerideler, hapis cezası aldılar.
Evet.
Hani bir daha çıkamayacaklar gibi görünüyor ama yani bu örgütün başka üyeleri var mı dışarıda?
Tabii, tabii ki. Adnan Oktar e, silahlı suçu.
Bunlar belirlenemiyor mu?
E, muhakkak ilgili birimler <clears throat> bunlarla ilgili e, tespitleri yapmıştır ama e, yani şimdi şunu da söylemek gerekir. Adnan Oktar örgütüyle, o örgütün üyeleriyle, yöneticileriyle temas etmiş herkesi de e, örgüt üyesi diye yaftalamak yanlış olur.
Hı hı.
İlgili birimler e, gerekli soruşturmaları yürütüyordur.
Şimdi bu silahların ne için alındığı önemli. Hani bir geçmişte Kızıl İmamlar örgütün içerisinde değil mi? Onlar konuşuluyordu. E, bir kişiyi öldürdükleri bilgisi vardı. Hani hı hı.
Operasyonun yapıldığı gün e, polislerin üzerine ateş açıldı.
Hı hı.
Yani iki bin on sekiz yılında, aradan altı yıl geçti ama bunu unutmamak lazım. O Kandilli'deki villada e, yapılan operasyon sırasında e, polislerin üzerine bir şarjör boşaltıldı. Yani orada ölü yaralılar da olabilirdi.
Hı hı.
Yani e, polis birinin evine gittiğinde silahlı çatışma çıkınca ne tür sonuçlarının olduğunu bile, biliyoruz yani.
Evet.
Çok sayıda örnek yaşadık.
Yani başka şeyler de aslında yaşanmış olabilir. Yani aydınlanmayan, atıyorum yani bu tabii resmi bir bilgi değil ama hani cinayetler de olabilir.
Yani onlarca mağdur var.
Bunca silah değil mi?
Evet, olabilir ve onlarca mağdur var. E, mağdurlara yönelik ciddi istismar iddiaları vardı.
Evet.
E, bunlar yargı kararıyla somutlandı daha sonra. E, bu mağdurların silah zoruyla belki de çeşitli e, yönlerden istismara uğradığını söyleyebiliriz. Maddi, manevi her açıdan istismar edildiklerini söyleyebiliriz.
Evet. Furkan Sezer anlatmıştı belgeselde. Bu arada ikinci bölümü de gelebilir yakın zamanda o belgeselin. Bakalım daha e, neler göreceğiz.